Şimdi e, olayı şöyle e, geniş bir mantıkla değerlendirerek buna geçmemizde fayda var. Malumunuz e, tevhid inancına inanan e, her insan alemin mahluk olduğunu, yani yaratılmış olduğunu bilir ve böyle inanır. Münkir bir topluluk vardır ki bu tarihin her döneminde olmuştur. Bunlar da hayır, e, alem ezeli ve ebedidir. Tabiat, evren, madde ezeli ve ebedidir. Sonra, sonradan var olmuş değildir. Binaenaleyh eğer tabiat içinde bir takım evreler olmuş ise o maddenin tekamülünden ibarettir. Peki insanoğlunun geçirdiği evreler nedir sorusunun cevabını da Marx, diyalektik ma- e, Marksizmle beraber e, insanların bir takım evrelerden geçtiğini ve son e, efendim kom komi dönemine geldiğini izah eder. Burada asıl maksadımız bu değil. Asıl maksadımız bir meseleyi ortaya koymak. Allah'ın beyanına göre bu denildiği gibi değil. Bugün bilim adına konuşanlar ki fizik ilmi, kimya ilmi bu iddiaların da tamamen yanlış olduğunu ispat etmiş durumdadır. Kainatın olmadığını, Big Bang denilen büyük bir patlamayla vücuda geldiğini efendim e, ortaya koymuş ve de ispat etmiştir. Bu ispatın delillerinden birkaç tanesini zikretmemizde fayda var. O zaman muteriz olanlar, maddeciler diyor ki, şayet bu alem yok iken var olmuş olsa, sizin dediğiniz gibi bir patlamayla vücut bulmuş olsaydı, o zaman e, patlamanın neticesinde ifraz edilen manyetik sahanın, dalganın, efendime söyleyeyim, radyasyonun olması gerekiyor. E, şayet bunu siz ispat ederseniz e, böyle bir iddianın doğru olduğu kabul edilebilir. Ve hakikaten Deneyler yapılıyor. Görülüyor ki e, gerek efendime söyleyeyim radyasyonun ifrazı, e, manyetik dalgaların mevcudiyeti böyle bir patlamanın vuku bulduğunu anlatıyor. O zaman bir başka izah, eğer kainat hakikaten ezeli ve ebedi olsaydı, biliyorsunuz yanan hidrojen gazı helyuma dönüşür. Ezeli ve ebedi olan madde bugüne kadar çoktan hidrojen olarak tükenmiş, helyum olarak tabiatta mevcut olması gerekirdi. Ezel ve ebedse, yani ezeli bir efendim e, varlığı kendi zatının iktizası olarak madde alemi varsa hidrojen denilen bir gazın olmaması lazım. Neden? Çünkü hidrojen yanarak helyuma dönüşüyor. E, halbuki bu da bize gösteriyor ki on altı milyar yıl önceden bu tarafa takriben efendim helyuma dönüşen hidrojen e, aşağı yukarı aşağı yukarı denk olarak hesap ediliyor. Böylece evrenin de yaşı ortaya çıkmış oluyor. Deniliyor ki evren on altı milyar yıl önce yoktu. Ondan sonra bir patlamayla vuku buldu. Hidrojen de o günden bugüne yanarak bu noktaya geldi. Ve bu doğrudur. Yanlış değildir. İspatın bir başka açıdan izahı, şimdi bugün e, gökyüzündeki yıldızları gök dürbünleriyle beraber dünyanın her tarafında e, seyre tabi tutmuşlar, tutuyorlar. Efendim gök dürbünlerinin efendim bazı yıldızlarda kızıl ışın şuaları ifraz ettiği görülüyor. Bu deney yapılan yerden yıldızların uzaklaştığının fiziki olarak ispatıdır. Sadece onunla da kalınmıyor. E, yıldızların da birbirinden uzaklaştığının yine fizik olarak tespiti yapılıyor. Böylece kainatın devamlı genişlediği ispat edilmiş oluyor. E, deniliyor ki bu sefer bu Big Bang'in efendim izahı için biz e, eğer bu hadiseyi tersinden düşünecek olursak, yani kainatın genişlemesini geriye çevirecek olursak, O zaman demek bir noktadan çıktı ortaya çıkar. Yani küçülecek. Genişleyen öyle bir noktadan çıktı ki genişliyor. Balon şeklinde genişliyor. O zaman sıfır hacim, sonsuz yoğunluk denilen ki buna yokluk denir. Böyle bir e, şeyin e, mevcudiyeti e, ilim tarafından ispat edilmiş oluyor. Ve tarihi materyalistler kabul etsek de etmesek de böyle bir gerçek maalesef dinin de iddia ettiği bu gerçek vardır diyorlar. Adamlar istemeyerek bunu kabul ediyorlar. Şimdi buradan anlatmak istediğim, demek bu evrenin bir başlangıcı var. E, bu evrenin bir de Cenab-ı Hak tarafından ayeti kerimede bir de tas- tasarımı var. Estaizu billah, innema emruhu izâ erâde şey'en en yegûle leh. Cenab-ı Hak bir şeyi murad ettiği zaman bu nedir? İşte bu alemi yaratmak olarak biz bunu anlıyoruz. Bu alemi yaratmayı irad etmeye meyletti. Efendim, o an onlara, yani zaman dediğimiz e, hali Allah yaratmadan anlar vardı. Allah'ın e, mahlukuyla olduğu an, olduğu devredir o. Onu madde alemine getirmeden tasarım dönemidir diyebiliriz o an. Yani an dönemi tasarım dönemidir. Bakınız bu tasarım dönemi ne diyor Cenab-ı Hak? Buna ben bu alemi yaratmaya karar verdim. İşte o karar verdiği ana ne diyoruz? Hadisi şerife göre buna tekabül eden zaman birikimi Şaban'dır. Şaban yokluğun var olarak zuhurudur. Yani yokluktan varlığın zuhurudur. Zuhurunun kararıdır. İlk var olan efendime söyleyeyim zuhurun adı işte Recep'tir. O da Allah'ın sevgilisinin ruhaniyetidir. Evvela ben diyor onun ruhunu alt ettim. Yani bütün kainat Cenab-ı Peygamber Efendimizin e, kesrete, bu kesret dediğimiz aleme yansımasıdır. Peki nedir ayette bunun karşılığı? Kün ol diyor, o an Allah'ın sevgilisinin yaratıldığı, ruhunun halka edildiği, feyekün kesret alemi zuhur ediyor. İşte onun karşılığı da Ramazan-ı Şerif oluyor. Anlatabildim mi? Ramazan e, mana planının madde planına aksetmesidir.
Yani kesreti aksetmesidir. Ondan sonraki aylarda madde alemine tekabül eden aylardır. Ee, bunu bu şekilde efendime söyleyeyim en güzel ve geniş manada anlıyor ve bizi takip eden kardeşlerimize bunu ifade etmeye çalışıyorum.